Efendim herkese merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti Etimesgut Belediye Meclisi olağan toplantısı dört Mart iki bin yirmi beş Salı birleşimine yeterli çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Birinci maddemiz geçen toplantıya ait tutanak özeti. Tutanak özeti gündemin ekinde dağıtıldığından okunmadan oylanmasını öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddemiz Yeşilova Mahallesi imarın kırk dokuz bin yüz elli iki ada bir sayılı parsel ve çevresine ilişkin bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğine yapılan itiraza ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının İmar, İslah ve İsimlendirme Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddemiz Yapracık Mahallesi altmış iki bin yedi yüz altmış yedi ada önünde bulunan dört bin dokuz yüz seksen bir metrekarelik ağaçlandırma alanına iki bin yirmi üç yılında verilen Şehit Mustafa Solak Hatıra Ormanı isminin Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Şehit Yakınları ve Gaziler Genel Müdürlüğü'nün yazısı ile ikiden fazla yerde verildiğinden reddedilmesi nedeniyle Şehit Mustafa Solak Hatıra Ormanı isminin Profesör Doktor Ahmet Taner Kışlalı Hatıra Ormanı olarak değiştirilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının İmar İslah ve İsimlendirme Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün hizmet alanı içerisinde bulunan yedi adet park, yeşil alan ve ağaçlandırma alanlarına isim verilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının İmar, İslah ve İsimlendirme Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddemiz Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on bir on iki iki bin yirmi dört tarih ve bin yedi yüz yedi sayılı kararı ile belirlenen üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun yirmi üçüncü maddesi gereğince alınması gereken stabilize yol teknik altyapı bedel ücretlerinin tarifesinin belediyemizce de uygulanmasına ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Altıncı maddemiz belediyemiz ile Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası Birliği Makine Mühendisleri Odası Ankara Şubesi arasında belediyemiz envanterine kayıtlı kaldırma iletme makineleri, basınçlı kaplar, iş makineleri ve iş ekipmanlarının periyodik kontrolleri hakkında işbirliği protokolü imzalanabilmesi için Belediye Başkanımız Sayın Erdal Beşikçioğlu'na ve ilgili belediye başkan yardımcısına yetki verilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci maddemiz Fen İşleri Müdürlüğümüzce belediyemiz hizmetlerinde kullanmak üzere asfalt yapım ihalelerinin yıllara sari bir üç iki bin yirmi beş, otuz bir on iki iki bin yirmi altı olarak yapılması ve bütçe taahhüdünün buna göre yapılmasına ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekizinci maddemiz Yuk- Yukarı Yurtçu Mahallesi imarın seksen beş ada bir sayılı parseline ait bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının İmar Islah ve İsimlendirme Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu maddemiz Atatürkçü Cumhuriyetçi Gazeteci Uğur Mumcu, Diyarbakır Eski Emniyet Müdürü Gaffar Okkan ve Eski Dışişleri Bakanı İsmail Cem'in isimlerinin belediyemizce yapılmış ve yapılacak olan parklara verilmesine ilişkin İmar Islah ve İsimlendirme Komisyon raporu. Komisyon raporu üzerine söz almak isteyen var mı? Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. onuncu maddemiz belediye başkanlığımıza bağlı kent tiyatrosu oyuncuları, sahne amirleri ile sahne ışık ve ses teknikerlerinin tabi olacağı disiplin ceza cetvelinin hazırlanması konusunda inceleme ve çalışmalar devam ettiğinden dolayı bir sonraki meclis gündeminde görüşülmek üzere ertelenmesine ilişkin Hukuk ve Tarifeler Komisyon raporu. Komisyon raporu üzerine söz almak isteyen var mı? Komisyon raporunu geldi ve yazı şekliyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediye meclisimiz bir sonraki gündemi değerlendirmek üzere beş Mart iki bin beş Çarşamba günü saat on altıda toplanmak üzere oturumu kapatıyorum.